Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor ve siz neler yaşayabilirsiniz, bunlara bakacağız. İlahi güçten en net ve doğru bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz de yeterli olacak. Bugünkü şifa çalışmamız yaşam enerjimizle ilgili olacak. Şu anda enerjisinde yaşam enerjiniz ne, buna bakacağız. Ve arttırılabilmesi adına da çalışmayı yapacağım. Yorumlara evet ya da izin veriyorum yazan arkadaşlar için. Hemen başlayalım. Öncelikle aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor, buna bakalım. Daha sonrasında sizin hayatınızda bugün neler olabilir, bunları görelim. Ölü taklidi, yılan ruhu, şifalanma zamanı dedi. Bir tane de ruh hayvanlarından kart alalım. Şimdi aslında daha çok kendini iyileştirmek istediği bir sürecin içerisinde diyebiliriz. Şöyle yapalım. Ceylan metaforu olarak geliyor. Masum olan, nazik ve terbiyeli masum, derdi anlaşılamayan. Şimdi genel olarak baktığımızda biraz böyle kendini toparlamaya çalıştığı bir sürecin içerisinde olarak geliyor aklınızdaki kişi. Ama e, burada en çok hissettirdiği şey dikkat çekme enerjisinin çok yüksek olduğunu söyleyebilirim. E, bu zamana kadar böyle çok e, fark ettirmemiş olabilir ama içte ciddi şekilde ya beni düşünüyorlar mı, e, benim iyi olmamı istiyorlar mı dediği bir durumun içerisinde çevresindeki insanlara karşı da yani buradalar mı, anlıyorlar mı, işte mutsuz olduğumu ya da huzursuz olduğumu ya da hastaysa örneğin hasta olduğumu biliyorlar mı, fark ediyorlar mı, ben görünüyor muyum dediği bir durumun içerisinde birazcık dikkat, e, dikkat çekme arzusunun olduğunu söyleyebiliriz. Bunu fazlasıyla hissettirdi çünkü. Ancak bunu yaparken daha çok böyle e, iyi bir enerjide, yani negatif ya da çok böyle kurnazca vesaire bir enerji gibi değil. E, hayatında şu an ne yaşıyor olursa olsun biraz böyle hani bazen çocuklar yapar ya dikkat çekebilmek adına e, işte bazen olumsuz bir şekilde davranışta bulunup bile işte dikkat çekmeye çalışırlar ya, böyle bir durum var. <laughs> Anlatamadım ama umarım aktarabilmişimdir. Şimdi burada e, şeyi sevdim aslında, hani genel enerjisini sevdim. E, çünkü burada daha çok böyle çocuksu bir tarafı, sevilmek isteyen, görülmek isteyen, e, büyük ihtimalle çocukluk sürecinde çok görülmemiş bir çocuk olabilir. E, ve şu an biraz ilgi, alaka, sevgiyi ve varlığının kabul edildiğini görmek istediği bir süreçte. Şifalanma zamanı.
Şu dal da biraz böyle yılanı andırdı. Ee, şimdi aslına bakarsanız e, yılan ruhu, ruh hayvanlarında da şifalanma zamanından bahseder. Yani yılanın e, buradaki enerjisi olarak baktığımızda e, hem yarayı açan hem de şifalandıran gibi bir durum hissettirdi diyebiliriz. Şimdi gözlemci, takip eden, taze başlangıç, ilham perisi, büyük hayaller, evet, korkmak ve affetmek kartı. Şimdi kafasında çok ciddi soru işaretleri var. Yeni başlangıçlar yapmak istediği bir sürecin içerisinde aslında. Burada öyle bir şey var ki, e, yani bir şeyler değişmeli dediği bir sürecin içerisinde. Sürekli gözlem e, içerisinde o ne yapıyor, işte beni izliyorlar mı, beni görüyorlar mı, iyi olduğumun ya da kötü olduğumun farkındalar mı dediği, daha çok alıcı olduğu bir e, enerjide diyebiliriz. Şimdi çok büyük hayalleri var. Burada biraz böyle şey bir enerji ortaya çıktı. E, genel olarak çocuksu bir enerji ortaya çıktı diyebiliriz. İlla hani genel olarak hayatında böyle çocuksu bir tavırda olmayabilir ama günün enerjisini daha çok böyle birazcık şımarık bir çocuk enerjisi hissettirdi diyebiliriz. Şimdi büyük hayaller, ilham perisi, e, yani çok güzel şeyler yapabileceğini, bir sürü şeyi değiştirebileceğine karşı inancı var, istekleri, arzuları var ama diğer taraftan da çok ciddi şekilde korkuyor. Çünkü e, bu kişiye baktığımızda aslında e, ona evet demeyen, onu görmeyen, onu hmm, onun varlığını kabul etmeyen birilerini affedemiyor içte. E, o yüzden işte bu bir kadın olabilir, erkek olabilir, anne baba, artık her neyse. Bu kişilerle ilgili e, bir taraftan yapabilecek, hani bu çalışmalar falan yapıyoruz ya genel olarak, diyoruz ki evet her şeyi yapabilecek güçteyiz. Evet harika ama işte o bilinçaltında da e, işlenen şeyler var ya, işte annenin, babanın, işte toplumun dayattırdığı, işte sen beceriksizsin, sen yapamazsınlar bilmem neler. Burada onun çatışmasını yaşayan bir çocuk var. Umarım burayı anlatabildim. Yani bir tarafı diyor ki yaparsın, yeniden başlarsın, kendini iyileştirirsin, hayallerini gerçekleştirebilirsin. Diğer taraftan da korkuyor. Devam edelim. Şimdi bugün iş hayatında neler olabilir? Sizinle ilişkisinde neler olabilir ve aile hayatında neler olabilir? Bunlara bakalım. Şimdi birazcık güvensiz hissettiği bir günün içerisinde olacak diyebiliriz. Ee, genel olarak da bu kişinin biraz güven problemi olabilir. Zaten görülmeyen bir kişi olarak da geliyor genel olarak da baktığımızda. Şimdi buradaki enerji olarak aslında e, yeni başlangıçlar yapmak istiyor ama bu başlangıçları yapabilmek adına ım, o enerjiyi kendinde oluşturamıyor. Evet istiyorum diyor, mutlu olmak istiyorum, güvenmek istiyorum. Güvenle ilgili özellikle iş hayatında bir sürü şeyi değiştirip dönüştürmek istiyor. Ee, ama e, o korku tarafı onu kolay kolay bırakacak gibi de görünmüyor.
Şimdi evet, iş hayatında güvensizlik geldi ama e, yani güvenle ilgili sorun yaşayan bir kişinin hayatının her alanında bu vardır. Bunu unutmamak gerekiyor. İş hayatında yani biraz güvensizlik yaşadığı, yeni bir başlangıç yapmak istese de e, güzel, daha güvenilir, daha huzurlu bir şeyin içerisinde olmak istese de birazcık böyle e, korkuları var. Şimdi sizin ilişkisinde neler olabilir dediğimizde, şu üçlü bir durumun içerisinde olma ihtimaliniz e, yüksek. Özellikle üçlü bir durumun içerisindeyseniz eğer, e, burada bir tarafta iki kişi, yani iki taraf, iki kişinin arasında kalmış bir enerji olarak geliyor, öyle söyleyeyim. E, bir tarafta artık ben demeye başlayan, e, yani benim isteklerimi yapmıyorsan ben yokum diyen, diğer taraftan da yalnızlığı kabul etmiş ve bu kabul edişle beraber bazıları için maddi olarak ben maddi manevi rahata kavuşayım, e, sen ne yaparsan yap <laughs> denilen bir enerji var. Burayı umarım anlatabildim. E, bu iki enerji arasında gidip gelen bir durumun içerisinde diyebiliriz. Evet, çaresizlik hissediyor. Yani bir taraf aslında bak artık ben böyle devam edemiyorum, e, işte benim istediğim şeyler var diyor. Ama aklınızdaki kişi bunu karşılayamıyor. Ama diğer taraftaki kişi de diyor ki ben senden hiçbir şey istemiyorum. Sen bana paramı ver işte ya da ne bileyim rahatlığı sağla bana. Ne yaparsan yap, benim için çok da önemli değil dediği bir durumun içerisinde. Ee, ama işte oradaki o hmm, istekler e, tam olarak böyle hmm, ne diyelim çatışıyor diyebiliriz. E, o yüzden burada ne yapacağını çok bilemeyen, biraz çaresiz bir enerjide. Evet, diğer taraf çok umursamıyormuş gibi görünüyor olabilir ama e, sizin ya da buradaki o duruşu sergileyen kişinin daha çok e, istediği şey e, diğer tarafın olmaması, <laughs> öyle söyleyelim. O yüzden e, bunu da ort yani bunu da yapamayacağı için şu an enerjisinde en azından biraz çaresizlik hissediyor. Bugün biraz anlatamıyormuşum gibi bir his var. Ee, belki de anlatmamamız gerekiyordur, bilmiyorum artık. Ya da bana öyle geliyor. Ya da aklınızdaki kişi kendini anlatamadığını düşünüyor da olabilir. Şimdi üçlü bir durum falan yok bizde diyorsanız eğer, e, şimdi burada şöyle bir enerji e, aktarabiliriz. Hmm, kupa üçlüsü böyle sevinçli, mutlu, huzurlu, güzel, eğlenilecek e, durumlardan bahseder bize. Şimdi burada biraz çaresizlik hissi yine aynı şekilde dediğim gibi var. E, çünkü e, bir taraf, yani bu sizin enerjiniz olabilir, üçlü bir durumun içerisinde değilseniz eğer. Kendi özgürlüğüne düşkün, kendi isteklerini ön planda tutan bir enerji olarak geliyor. Ben bunu istiyorum, ben şunu istiyorum, ben böyle olmasını istiyorum denilen, maddi olarak söylemiyorum bunu ama e, sınırları olan, kendi sınırlarını e, bilen ve karşısındaki kişiye de bu sınırları ara ara hatırlatan biri olarak geliyor. Ve bu durumdan dolayı mutlu değil, çaresiz hissediyor ve e, bu durumdan hoşlanmıyor diyebiliriz.
Şimdi aile hayatıyla ilgili neler olabilir dediğimizde, şimdi burada birazcık şey bir enerji var. Bazı sorunlar var. Yaptığı yanlışların, aile içerisindeki yaptığı yanlışların farkında olan bir aklınızdaki kişi var. Buradaki sorunları oturup çözmek isteği içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Evet. Şimdi özellikle e, burada verdiği emeklerin karşılığını alamadığını düşünen bir enerjide geliyor diyebiliriz. Değnek dörtlüsü yeni dostluklardır, kutlamadır, güven duyulan e, görüşleri, böyle düşünceleri böyle terk etmekten falan bahseder bize genel manada. Şimdi burada daha çok baktığımızda aslında aklınızdaki kişi e, ne kadar mutlu etmeye çalışsa da, ne kadar alanı, ortamı böyle güzel enerjilere çekmek istese de bunu çok başaramamış bir süreçten geçmiş. Yani e, hani şey gibi, ne, ne yaptıysam mutlu edemedim ben ailemi der ya insanlar. Burada böyle bir enerji var. Bunlarla ilgili açık açık konuşarak bir şeyleri toparlama isteği içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Burayı çok uzatmayacağım. Çünkü sanki bugün çok böyle hmm, beni anlatma gibi bir enerji var diyebilirim. Şimdi sizin enerjilerinize bakalım. Sükunet ve sessizlik, kartal ruhu ve koyun metaforu. Kutsal ruh arkanızda dedi. Koyun metaforu olarak geliyorsunuz. Sınırları aşamayan, kendi benliğini ortaya koyamayan, akıl yürütemeyen. Şimdi biraz e, kendi içinize çekildiğiniz bir sürecin içerisindesiniz. Bazı sınırları aşamıyorsunuz. Hmm, bir nokta var. Aslında burada mesela şurada bir e, kedi var ya. Şimdi aslında burada birazcık böyle hmm, spiritüel tarafınız var, sezgileriniz güçlü. Buradaki enerji aslında e, sizin için güçlü olduğunu söylüyor ve aslında kartal ruhu da diyor ki kutsal ruhu arkanızda. Yani aslında burada desteklendiğinizi, korunduğunuzu, kollandığınızı, e, farkındalığınızın yüksek olduğunu söylüyor ama bir nokta var. O noktayı aşamıyorsunuz. Buraya bir kart alacağım. Normalde oraya almam ama yıldırımın ruhu. En zor zamanlarında düşen yıldırım seni hüsrana uğratıyor, şaşırtıyor. Çakan şimşekler olumsuz bir durumun habercisi. Şimdi buradaki yaşadığınız kaosların içerisinde kalıyor olabilirsiniz. O kaosları aşamıyor olabilirsiniz. Yani evet, niye yıldırımın ruhu gelir? Neden yıldırım olur ya da işte neden kaos olur, sıkıntı olur? Görmeniz gereken bir alan vardır. Siz daha çok bu e, kaosun içerisindeki, daha önce de söyledim ya, yıldırım ne yapar? Önce bir ışık saçar, sonra sesi gelir. E, o ışıkla aslında o sesten önce sana gösteriyorum ben bir şeyleri diyor. Evet, işte burada zorlayıcı süreçler yaşıyorsun ama ben orada hem zorluk geliyor ama orada ben aydınlatıyorum da zaten diyor. E, görmek istemediğiniz, özellikle kaosların içerisinde, e, bunu şöyle söyleyebilirim daha net olsun. E, hayatınızda ilerlemekle ilgili blokajlarınız olabilir. E, layık olma bilincinizle ilgili böyle e, güzel şeylere kendinizi layık görmüyor olabilirsiniz. İlerlemek istemeyen bir enerji olabilir bilinçaltı durumunda. O yüzden sürekli hayatınıza negatif olayları çekiyor olabilirsiniz. İşte bir kişinin ben başarılı olacağım ya da işte ne diyelim, işte işimde başarılı olacağım, işte çok iyi yerlere geleceğim deyip sınavlara hazırlanmaması gibi diyeyim. <laughs> Öyle aktarayım. Tam şey bir örnek olmadı ama yani burada hem e, yapacağım, edeceğim, bir şeyleri düzelteceğim derken bununla ilgili e, en ufacık sorunlarda, engellerde pes etme durumu gibi düşünebilirsiniz. Bugün kopuk bir enerji var ama. Şimdi aksiyon, dönüşüm, yaz, üzüntü, ilahi dişil, yeni yön ve temizlenme, arınma geldi. Artık dönüşüm için adım atmalısın diyor. İlahi dişil enerji. Dişil enerji almaktır. Ee, burada kadın olun, erkek olun, kendi dişil enerjinize bakın. Ee, erkekseniz annenizle aranızdaki enerjiye bakın. Kadınsanız eğer, e, burada kadınlığınızı kabul ediyor musunuz? Buna bakın. Ee, çok ciddi şekilde dişil enerjinizin dengelenmeye ve şifalanmaya ihtiyacı olduğunu söyleyebiliriz. Ee, burada genel olarak hareket, şimdi aksiyon kartı geldi ya, burada dönüşümle ilgili bir harekete geçmeniz gerekiyor. Yani biraz böyle hep savaşayım, edeyim, bir şeyleri düzelteyim gibi değil de kendi içinizde o sessizlikle aksiyona geçmeniz gerekiyor diyebiliriz. Yaz, üzüntü ve yeni yön. Ee, ya yaşadığınız, özellikle yaz ayında bir şey yaşamış olabilirsiniz ya da sıcaklıkla, sıcak, samimi ilişkilerle ilgili olabilir enerji. Ciddi şekilde üzüntülü olduğunuz bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Ee, burada geçmişten gelen bir sürü üzüntüyü toplamış olabilirsiniz kendinizde. Yeni bir başlangıç yapma isteğiniz çok yüksek ama hep sürekli böyle erteliyor olabilirsiniz. Sistem diyor ki, bak diyor, artık dişil enerjine bakmalısın, dişil enerjini temizlemelisin, arındırmalısın, harekete geçmenin önündeki engelleri fark etmelisin. Ve burada bazıları için çok güçlü olmalıyım gibi bir inanç ya da eril enerjinin yüksek olmasıyla ilgili bir durum olabilir. Ee, bazıları için de burada almayı bilmemekle ilgili olabilir. Ama genel olarak baktığımızda sistem diyor ki sen aslında e, birçok şeyi yapabilecek güçtesin ama bunu yapmak için o sınırları aşman gerekiyor. O sınırları aşmaya kalpten kendine izin ver. Günün olumlaması. İçinde yaşadığım bedene şükürler olsun. Her nefesim bir armağan ve limitsiz olmadığını biliyorum. Bu yüzden hiçbir nefesimi boşa harcamayacağım. Her şeyimle iyi ki varım diyebilirsiniz. Şimdi yaşam enerjimize bakalım. Bugün yaklaşık olarak bu videoyu izleyecek olan arkadaşlarımın yaşam enerjisini gösteririm size.
Bayağı düşük geldi. Şimdi altı bin ile işte sekiz bin arası diyebiliriz. yedi bin civarlarında. Ee, aslında düşük bir enerji diyebiliriz. Ee, yani minimum dokuz bin e, olması beklenir. Ee, yaşam enerjimizi etkileyen bir sürü etken var. Negatif enerjiler, negatif düşünceler, yaşadığımız anlık negatif o duygusal inişler çıkışlar vesaire vesaire bir sürü şey olabilir. Ee, üzerinizdeki negatif enerjilerden arınmak adına bir çalışma yapacağım ve yaşam enerjinizin artması adına bir e, çalışma yapacağım. Yorumlara evet ya da izin veriyorum yazan arkadaşlar için. E, enerji seviyesini bu bir tur, iki tur, kaç tur olur bilmiyorum. E, minimum on üç bin e, ama daha çok böyle on dört bin ile on beş bin arasına getir, e, getireceğim diyebilirim çalışmayla. Bilginiz olsun. Açılım kolektif bir açılım. Hepsiyle uyumlanamayabilirsiniz ama içerisinden mesajlar almaya odaklanın lütfen. E, bugünü biraz kendinize ayırmanızda fayda var gibi. Biraz şeyi hissettim. Belki sürekli izleyen arkadaşlar fark edecek ya da bana şu anki enerjide böyle geliyor, bilmiyorum. Açılımda e, şey var. E, tamam çok anlatma, çok söyleme, çok bilinmesin, çok duymayayım. E, biraz belki kendini kapatmışlık olabilir. E, ya da biraz sükunet ve sessizlik geldi ya. Daha böyle sakin enerjilerde geçirmeniz gereken bir gün olabilir. Fırsatınız varsa, fırsat olan arkadaşlarım daha çok böyle dinlenmeye, e, sakin kalmaya bugün için özen gösterirse daha güzel olabilir. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.